Süremiz var. Ee, Sayın Erozan, e, dış siyasetten <laughs> ülke meselelerine de döndük. Aslında hep harmanlayarak konuştunuz. Sizin de bu noktada e, elbette eleştirileriniz var. E, sizin de iç siyasete dair görüşlerinizi rica edelim. Son beş dakikamız olduğunda hatırlatarak sonrasında toparlayalım.
Ben iç siyaset deyince şunu belirtmek isterim. E, ileriye doğru baktığımızda e, e, Türkiye'nin bir an evvel e, bu ucube dediğimiz e, Alaturka Cumhurbaşkanlığı sistemi veya Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden kurtulması lazım. Yani bu e, gücün tek elde toplanması, o tek el kim olursa olsun onu dejenere eder. Yani önümüzdeki dönemde bir cumhurbaşkanı seçeceğiz. Bu sistemin cumhurbaşkanını seçeceğiz. Dolayısıyla o seçimin çok sağlıklı olarak yapılması lazım. Yani o kişinin e, bu koltuk çok rahatmış diyemeyecek kadar kısa bir süre içinde parlamenter sisteme geçme taahhüdünü bence mutlaka aday olduğunda deklare etmesi gerekir. Yani buradaki mesele sadece kişi değil, bizde hem sistem sakat hem kişi sakat maalesef şu anda. Ha, dolayısıyla ileriye doğru baktığımızda hem doğru kişiyi seçmek hem de doğru sistemle geleceğe bakmak durumundayız. İkincisi, beyefendinin ifade ettiği o Devlet Planlama Teşkilatı dediğimiz kurumun mutlaka mutlaka ekonominin sağlıklı bir şekilde yönetilebilmesi için mutlaka yeniden faaliyete geçmesi lazım. Ben dış politika boyutuyla buna bir ilave yapayım. Böyle ticarette bir laf vardır, paran kadar konuş derler. Dış politikanızda da ekonominiz kadar dış politikanız vardır. Bizim ekonomimiz batık olduğu için dış politikamız da bundan maalesef sonucunu görüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadesiyle borç alan emir alır. Değil mi? <laughs> Bu ifadeyle.
O kendine göre öyle bir takım saplantılarla yorumlar yapıyor. Ama e, vatandaşımızın e, yılgın, bıtkın, e, fakir fukara olduğu bir şeydeyiz. Ortamdayız biz. Yani e, fukaralık diye bir kelime yoktu. Yeniden gündeme geldi. Fakirlik vardı. Fukaralık dediğimiz bambaşka bir derinlik kazandı. <clears throat> Dolayısıyla vatandaşımızın e, geleceğini e, garanti altına alacak bir yeni ekonomik yapılanmaya da ihtiyacımız var. Ama hepsinden daha önemlisi bana sorarsanız e, Ben milletvekili olmak için iki bin on sekiz senesinde kampanya yaparken bana Bursa'da sordular, işte hayırlı olsun, seçilirseniz ne yapacaksınız, önceliğiniz ne olacak Bursa'da diye. O günkü koşullarda ben birinci önceliğim tarım, ikinci önceliğim tarım, üçüncü önceliğim tarım dedim. Şimdi bana bu soruyu sorsalar, ülkenin geleceği açısından, Bursa'nın değil, ülkenin geleceği açısından diye cevap verecek olsam, birinci önceliğim eğitim, ikinci önceliğim eğitim, üçüncü önceliğim eğitim derdim. Yani biz e, o güçlü bir ekonomiyi yakalayabilmek için sağlıklı bir insan sermayesini de üretebilmiş olmamız lazım. Sadece makine değil, o makineleri kullanacak ehliyet sahibi insanların da üretilmiş olması lazım. Yani dolayısıyla bizim devleti adeta yeniden yaratmak mecburiyetindeyiz biz önümüzdeki dönemde. Ha, buna da yatırım yapmak lazım.
Zor bir süreç mi?
Zor tabii. Yani şimdi zor derken ne gibi bir enkaz devralacağımızı biz bilmiyoruz.
Zaman isteyen bir süreç.
Yani hoppala, bu da mı geldi başımıza demeyiz inşallah. Demeyiz inşallah. Ee, şeyin Durmuş Yılmaz Bey'in bir şeyi vardı. Sözü, yani tecrübesine güvendiğimiz bir büyüğümüz. Ee, bize derdi ki biz iktidara geldiğimiz gün, yine inşallah yakında geleceğiz, neyi devraldığımızı anlamamız üç ay sürer diyordu. Yani gerçek enflasyon TÜİK'in rakamları mı? İşsizlik o rakamlar mı? Borcumuz şu kadar mı?
Önce bir hasar tespiti aslında. Öyle mi? <laughs> Ne olduğunu bilmek için.
Onu yapmamız lazım ama ileriye doğru, yani bu, bu enkazın üç senede beş senede kalkması mümkün değildir, emin olun.
Teşekkür ediyorum.
Yani Türkiye'nin geleceği nerede derseniz bana, Türkiye'nin geleceği anaokulunda.
Hı hı.
O çocukları kurtarabilirsek, o çocukları kurtarabilirsek bu ülkenin geleceği var.
Eğitime en temelden başlamak. Yani bir yirmi yıllık aslında perspektiften bahsediyorsunuz.
Maalesef.
Teşekkür ediyorum. Ee, değerli izleyenler, son otuz saniyemiz Sayın Başkan.
Tabii ben burada affınıza sığınırım. <clears throat> Hemen söyleyeyim. Yurt dışına